Değerli takipçiler, hepinize merhabalar. Adaçayı, dağ çayını toplamaya geldik. Tam zamanı diyoruz. Ağustos ayının başına henüz girmek üzereyiz. Kardeşim Fatih Baştuğ'la beraber Muhammed Aktürk hocamın çekimleriyle şöyle bir kısa bir dağ gezisi yapacağız. Hepinize iyi seyirler diliyoruz.
Mevsimler gelir geçer. Sen sevdiğin sokakları hatırla. Dostlarla paylaşılmış güzel günleri hatırla. Sonra memleketini. Ben seni dinlediğim bir şarkıda da hatırlarım. Ey şehir! Tütün tarlasında, yayla seherinde, uzak bir şehrin zemin katında, bir öğrenci evinde. Şehirler arası bir otobüs camında, içinde anne geçen kitap cümlesinde. Seni her an, her şekilde hatırlarım da nasıl unutacağım ile ilgili en ufak bir fikrim yok.
Şairin yurdum benim şah damarım dediği yerdeyiz. Berziv'deyiz. Dağ çayını toplamaya geldik. Mevsimlerden Temmuz'un sonu tam da zamanıdır diye düşünüyoruz. Hüzünler ne kadar içimize saklı olsa da mutluyuz mevsimlerden bağımsız olarak.
Her şeyin en güzeli geride kalmış bir his gibi. Dalında tazecik dağ çayları çocukluğumuzdan kaçıp gelmiş gibi.
Bugün dağ çayını toplamaya geldik. Diğer adıyla adaçayı. Ee, dağlarımızda iki üç çeşit yetişiyor. Ee, Temmuz ayında şu uzun saplı olanları bulabiliyorsunuz. Özellikle kış aylarında boğaza iyi gittiği için bu çaydan e, biz de topluyoruz Çelikhan halkı olarak. Şifadır. E, biz ve arkadaşlar Temmuz'un bu sıcaklığında e, bu dağlarda böyle doğal bir ortamda doğal yetişen şu ada çaylarını toplamaya geldik.
Başka bir türü daha var değil mi hocam? Bu kısa bodur dediğimiz tüylü çay mı diyoruz ona?
Tüylü çay var. O da Haziran aylarında yetişiyor. E, tüylü ada çayı dediğimiz.
Ama galiba o e, biraz endemik olduğu için her yerde yetişmiyor.
Evet evet.
Bunun kadar yaygın değil.
Bunun kadar yaygın değil. Ara ara bölgelerde bulunur. Daha çok yüksek kesimlerde bulunur. Mesela alt kesimlerde, biz şu an biraz daha alt kesimlerdeyiz. Alt kesimlerde çok rastlayamazsınız. Bir de Haziran aylarında yetişiyor o. Bu da Temmuz aylarına has bir adaçayı. Güzel, kullanmanızı tavsiye ederiz. Bulabilirseniz satın alın. Bulamazsanız da dağlara çıkın. Rabbimizin size ücretsiz olarak verdiği şu ada çaylarından koparın ve için şifa olsun.
Vay kurban! Dağlarının dağlarının ardı nazlıdır. Uçurumun kıyısında incecik bir yol. Gider dolana dolana. Seni sevmek felsefedir kusursuz. İmandır korkunç sabırlı. İpin kurşunun ramına yürür pervasız ve güzel.
Dağlarının dağlarının ardı, nasıl anlatsam, ağaçsız, çırılçıplak, kuşsuz, gölgesiz.